Hepinize Pars T V'den merhaba arkadaşlar. Bugün e, P U B G videomuza devam edeceğiz. Yani sınavlarımdan dolayı biliyorsunuz e, ara vermiştim. Yapabilecek bir şey yok arkadaşlar. Yani sınavlarıma çalışmam gerekiyordu. O yüzden ara verdim. Yani şimdi devam edeceğiz arkadaşlar. Bu arada P U B G tetikleriyle oynuyorum. Sınavım olduğu için fazla takılamadım yani kusura bakmayın arkadaşlar. Şimdi kütüphane oynayacağız arkadaşlar bugün.
Arkaladı ya. Sırf arkalıyorlar var ya.
Şu sesleri kapatayım, rahatsız olmayın arkadaşlar.
İşte A F K.
Kapatalım. Evet arkadaşlar. İnşallah sesim... Oo, başlamış bile oyun.
Shot! Kill!
Kilini çaldım birini.
Expired! Cover me!
Evet arkadaşlar, yani bazı serileri devam ettiremeyeceğim. F S on sekiz gibi. Niye diyeceksiniz? Çünkü yani oyunlar yani izlenmiyor.
Killing spree for the blue team!
Yapabilecek bir şey yok. Yani daha kaliteli oyunlar sunmaya çalışacağım. Çünkü diğer oyunlar hiçbir şekilde izlenmediği için. Arkadan geldi ya. Yani oyunlar izlenmediği için izlenmeyen oyunları maalesef şey yapamayacağım. F S on sekiz devam ettirebilirim ama Saga of Survival'ı hiç sanmıyorum. Onun yerine bilgisayar oyunlarına başlayabilirim. Geç sıktım. O yüzden diyorum arkadaşlar yani.
Killing spree for the red team!
Her gün video atmaya çalışacağım. Bazen atamayabilirim, kusura bakmayın.
Enemy down!
Dürbün açmayacaktım ya. Arkadaşlar P U B G tetikleriyle oynuyorum. Bugün geldi P U B G tetikleri. O yüzden alışamadım. Fazla alışamadığım için de böyleyim. Normalde gayet yani tava alana kadar ilerliyordum kütüphanede. Biraz alışma sürecim var. O kurtardılar beni. İkisi aynı anda sıkıyor. Hangi birine sıkacağımı karar vermedim. Klasikte atacağız arkadaşlar. Diğer videolarımızda. Siz beğenip kanalıma abone olmayı unutmayın. Devamı gelecek arkadaşlar. Hiç şüpheniz olmasın.
Reloading!
Yatsaydım almıştım adamı ya. Arkadaşlar vallahi cidden alışamıyorum. Alışma sürecim var biraz. Yani yapabilecek bir şey yok. Ben o adamı almazsam benden namerdim. Atla lan.
Target down! Killing spree for the red team!
Yo hak.
Kill!
Ya bu tetikler gayet güzel oynatıyor ama hala elim yani sağ tarafa gidiyor dürbün açmak için. O zaten beni öldüren şey o. Baksanıza arkadaşlar. Şurada bir adam vardı. Niye hala sıfırıncı silahta gözüküyorum acaba?
The red team is about to win!
Vallahi.
Nice shot! Target down!
Olmuyor ya. <clears throat> Alışması biraz zor arkadaşlar.
Half of the match is over, and the red team is in the lead.
Şu ekran döndürme şeyi biraz yavaş gibime geliyor ya. Hassasiyet ayarlarımı değiştirmem gerekiyor. En yüksek ayarda oynuyorum da daha da yükseltmem gerekiyor galiba.
Nice shot!
Enemy down!
Hayır hayır, tavayla indirecek.
Cover me!
İyi kurtardı. Oo, oo.
Dead!
Ya ne oldu? Adam canı sıfır ve öldü. Evet arkadaşlar, yani nerelerdeydim? Sınava çalış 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 bir ay oldu yani. Kusura bakmayın arkadaşlar. Bundan sonra videolar da gelmeye devam edecek.
Clear!
Red team victory!
Oo, tavalıya tavalı öldü ya. Kazandık. Bir elde atacağız ve videomuzu sonlandıracağız arkadaşlar. Ne bileyim yani, hassasiyet ayarlarımda bir şey var galiba arkadaşlar. Olmuyor. Kamera hassasiyeti. Üçüncü e, karakter. Bunu biraz ara, araç şey yapacağım. Birinci şahısı da arttıralım. Tamam. Bu ayar iyi. Ses az mı geliyor? Bayağı kısmışım ya. Böyle iyi. Bu arada arkadaşlar kulaklığı mikrofonunu kullanıyorum. İyi seste sıkıntı varsa çok özür diliyorum arkadaşlar yani. Çünkü bayağıdır video çekmiyorum. Üst taraftan hemen avlayalım.
Team match, let's go.
Bu tetikler hoşuma gitti arkadaşlar. Gayet ucuz. on liraya N on birde falan bulabilirsiniz.
The blue team has scored for the first time! Cover me!
Çocuğu arkadan bastılar.
No mercy!
Tam sına sıkıyor adam. Ben şu arkadaşa yardıma gideyim.
Of ya. Bende mi sıkıntı var? Hassasiyet artmamış gibi hissettim ya.
Killing spree for the red team!
Bu nasıl iş ya? Allah Allah. Daha ne kadar arttırayım ya? Şimdi biraz iyi oldu gibi. Kafanı deşerim seni. Kötü çocuk. Bu arada arkadaşlar Neon T V ve Ölüm Tanrısı kanallarına abone olun. Onlar şu anlık içerik çekmiyorlar ama içerikleri yine de güzel arkadaşlar.
Clear!
Ha şöyle ya. Tüm olay şeydeymiş, hassasiyetteymiş. Değilmiş. Canım çok azdı, yapabilecek bir şey yok. Hemen şuradan avlarım dedim de avlayamadım. İyi, şuradan avlarım o zaman.
Nice shot! Killing spree for the red team!
Canım az olunca alamıyoruz ya. Hemen
No mercy!
sıkıştırılmaktan nefret. Allah. Allah ne oldu?
Reloading!
Allah Allah.
Cover me!
Başka yerden sıkıyorlar.
Killing spree for the blue team!
Benim canımı fullemem lazım. Şuradan adam geliyor. Aa! Ses kastım ama geç kastım. E, base'imizi basıyorlar, sıkıştırıyorlar bizi, ondan sonra oynayamıyoruz. Bak hala burada adam var. Öldürdü. Ya yanıma gelin abi ya. Uzaktan olmuyor bu silahla.
Reloading! Clear!
The red team doesn't have a lot of time left.
Çok kötü oynamaya başladım ya. Bir iş var bende.
Cover me! Half of the match is over, and the blue team is in the lead. No mercy!
Bundan o sprey atamazsın.
Target down!
Atar mısın ya? Yavaş yavaş ısınıyorum işte. Yapabilecek bir şey yok.
Killed!
Gerizekalı. Baksana buraya. Buraya bakar mısın? Selfie çekeceğim. Selfie çekmek istiyor. Oo. Reis. Ne yaptınız ya? Allah Allah. Ölmüyor adamlar. Ya bir fotoğraf çekeceğim ya. Abartmayın bu kadar. Çat. Puh. Olmadı.
Clear!
Yes. Hayırlı olsun bir kilimiz arkadaşlar. Kendim için aldım. Öldün. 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 Çık şuradan ya. Bak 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 bana sıktı bak bak. Pi. Puh lan. Utan utan. Arkadaşlar Antepliyim yani. Konuşma stilim biraz şey olabilir. Yapabilecek bir şey yok. Hep de yapabilecek bir şey yok diyorum. Gel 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 gel. Oo, adam dibimdeymiş zaten. O adam tava alacak.
Enemy down! Clear! Cover me!
Yani. Ah be, arbalet.
O adamlara şans verdim. Of ya. Benim yüzümden. Evet arkadaşlar. Bugünkü videomuz bu kadardı. Oyun iki el kütüphane attık. Yakında klasik de atacağız. Yakında dedim yani ileriki videolarda. Diğer serilerde Saga of Survival serisini maalesef iptal ediyorum. İzlenmesi güzel değil maalesef. Arkadaşlar kanalıma abone unut, abone olmayı unutmayın. E, kartlardan diğer kanallara ve eski P U B G videolarına bakabilirsiniz. Sizleri seviyorum. Görüşürüz arkadaşlar.